Herkese merhaba. Instagram'dan beni takip ediyorsanız kahvaltıya ne kadar önem verdiğimi az çok biliyorsunuzdur. Aynı zamanda da sağlıklı yaşamaya çalışıyorum. Sabahleyin güzel bir poğaça yemek böyle kokusu üzerinde işe giderken herkesin çok sevdiği bir şey. Fakat poğaçanın aslında ne kadar yağlı ve ne kadar bizim için zararlı olduğunu az çok biliyoruz. Ben de kendim için ya bu zevkten kendimi hiçbir zaman mahrum etmek istemiyorum. Sadece biraz daha iyi davranmak istiyorum kendime. Yani gene bu zevki yaşayacağım. Fakat birazcık da içine iyilik katacağım için o kadar suçlu hissetmeyeceğim kendimi. Bugünkü benim kahvaltı poğaçam. Bunu yulaf kullanarak ben spor öncesi genelde tüketiyorum. Güzel, sağlıklı bir versiyonu yapacağım. Hemen başlıyorum gene hızlı bir şekilde. Yulaf kullanacağım. Gene ben ölçümü bir bardak yulaf. Şöyle koydum. Ondan sonra yulafımı kenara alıyorum. Kahvaltı yemeyi sevdiğimiz şeyler olarak bir biber, bir tane kapya biberi, bir tane domates kullanacağım. Böylece kahvaltı temamız devam edecek. Biberlerimi ekledim. Domatesimi alıyorum. Onu da küçük küçük küp küp doğrayacağım. Ağza kocaman gelmesinler. Çok da eğer diri bir domates olmazsa daha güzel olur. Biraz daha yumuşak ve ıslak olursa. Onu da hemen gelişi güzel küçük bir şekilde ama doğruyorum. Bıçağı geçiriyorum üzerinden. Tamamdır. Bunları da hemen yulafımın içine atıyorum. Domatesimi, iki tür biberimi yulafımın içine attım. Birazcık karıştırıyorum. Bunun içine eğer isterseniz ben mercimek unu kullanacağım şu an. Çok sevdiğim bir un. Bir çorba kaşığı mercimek unu koyuyorum. Eğer isterseniz yulaf unu da kullanabilirsiniz. Ben değişik bir tat olsun diye birazcık da protein ekliyorum bu arada. Pul biber tabii ki bolca ben. Onu koymak zorunda değilsiniz. Bence çok güzel bir tat. Birazcık isot ekleyeceğim. Onun da o güzel isli tadı bence değişik bir hava katacak. Şimdi içine bir tatlı kaşığı biber ve domates salçası koydum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Tamam. Çok az bir gene bütün bu tatları uyandırmak için biraz limon suyu ve rendesini de ekliyorum. Yine bir araya getiriyorum. Şimdi az çok böyle bir ıslak bir karışım elde ettim. Bunun birbirine yapışması için tabii ki sıra yumurtada. Bir adet yumurta ve 2 çorba kaşığı süzme yoğurt. Şimdi dediğim gibi mesela başka bir şey seviyorsanız içine başka çeşitli sebzeler de koyabilirsiniz. Ben kahvaltı için hazırladığım için bu şekilde yapıyorum. Akşamüstü kabak koyabilirsiniz, patlıcan koyabilirsiniz. Yani ne aklınıza gelirse. Bunun çeşitlendirmesi de çok eğlenceli olacak. Şimdi gene bu kahvaltı tatlarını sürdürmek için ben güzel bir kekik ekleyeceğim buna.
Tuzumuzu yine ekliyoruz tabii ki. Ve taze çekilmiş karabiber ekleyeceğim. Şimdi ben birazcık gerçekten size de bunları anlatırken evde yaptığım gibi pişiriyorum. Birazcık doğaçlama gidiyorum. Şimdi burada biraz zeytinim var. Bakıyorum. Bir de evdeki peynirleri kullanmaya çalışıyorum. Şu an benim dün akşamki peynir tabağımdan kalan bir keçi peynirim var zahterli. Bir de dil peynirim var. Bunları da ekleyeceğim. Bir tane kesin eriyen peynir olsun ki o hamuru pişerken bir arada tutsun. Dil peynirimi doğruyorum. Karışımı atıyorum. Bence yemeklerdeki bu arada en önemli tat olayı, yani uzmanlığı diyelim, asit ve yağ dengesi. Bunda bayağı bir şu an yağ kullandık. Asit olarak da sadece domatesimiz ve biberlerimiz var. Ben bir de tabii ki de limon ekledim. Ben bunu biraz daha böyle hareketlendirmek istiyorum. Onun için de zeytin kullanacağım. Gene kahvaltı temamızdan devam ederek. Ben kokteyl zeytini kullanmıyorum. Dilimli zeytin. Onların bir garipliği var bence. Birazcık elinizi kirletip doğru olan şeyi yaparak en sevdiğiniz, evinizde kahvaltı yediğiniz zeytini doğramanız daha doğru olacaktır. Bence efora değer. Bu arada fırınım her zamanki gibi 180'de. Zeytinlerimi ayırdım. Yine gelişi güzel güzel bir bıçak geçiriyorum üzerlerinden. Büyük olmaları sorun değil. Ben böyle parçalı yemekleri daha çok seviyorum açıkçası. Bunları da ekledim. Bu arada elinizde mesela taze, ya dolap, ben her zaman dolapta kalan böyle sonu kalmış şeyleri kullanmayı çok seviyorum. Ya bunun içine güzel ot ekleyebilirsiniz. Ya da ne bileyim bir kabağınız vardır yarım. Kabağı da içine rendeleyin. Bunlar geliştirilmeye çok açık tarifler. Dediğim gibi şimdi peynirimi koydum. Bir de elimdeki keçi peynirinden ekleyeceğim.
Biz başka peynirler kullanabilir miyiz Bengi?
Tabii ki kullanabilirsin. Ya her türlü dediğim gibi bir tane bence asitli kullanın. Yani beyaz peynir, ne bileyim lor peyniri, daha böyle yoğun tatlı bir şey. Bir tane de eritme peyniri, yani kaşar. Başka eritme peyniri <laughs> şu an aklıma gelmiyor ama emantal.
Cheddarlı nasıl olur?
Süper olur. Cheddar zaten mesela cheddarlıyı şeyle yapabiliriz, etle. O da çok güzel olur. Mesela bunun pastırmalı versiyonunu da yapalım. Cheddarlı senin için.
O zaman yorumlara göre değerlendirelim bunu.
<laughs> Aynen. Şöyle. Bengi bana poğaça yap diye yeni bir tane hashtag başlatabiliriz. Son olarak bu arada ben her zaman böyle daha doğaçlama yaptığım için tariflerimi genelde bir şey unutmuş oluyorum. Bunun bir de tabii ki de yarım paket kabartma tozu var. Onu da ekledim. Şimdi ben farklı, ya tariflerimin hepsinde eğer beni biraz takip ediyorsanız onu da fark etmişsinizdir. Orada belki yeri yokmuş gibi gözüken ama çıtırlıkta, yumuşaklıkta, işte asitte farklılık gösteren malzemeler kullanmayı seviyorum. Normalde mesela yani bu şekilde gayet güzel bir şekilde pişebilir. Ama ben buna ne ekleyeceğim? Burada keten tohumum var. Onun böyle çıtırlığı ve birazcık böyle bir nasıl diyeyim toprakımsı bir tadı var. O çok hoşuma gidiyor. Bunu ekliyorum. Ondan sonra burada Haşhaş tohumum var. O da bir çıtırtı ekleyecek. Bir de bir renk ekleyecek. Aynı zamanda da bunların hepsi vitamin tabii ki. Bunu ekliyorum. Her birinden bu arada birer çorba kaşığı diye gidiyorum. Fazlası azı rahatsız etmeyecektir. Çünkü tarifi bozmayacak bunlar. Bir de kinoa ekleyeceğim. O da çok güzel çıtır diyor. Ondan da bir çorba kaşığı. Ve bir araya getiriyorum. Sonra da pişmeye gidecek artık poğaçamız. İyice karıştırdım harcımı. Bu arada şunu da unutmayın. Yulaf sonuçta kuru bir malzeme ve sürekli su çekiyor. Yani bunu siz bıraktıkça bu kalınlaşacak ve daha kolay yoğrulacaktır. Islak, size ıslak gelebilir şu an ama çok az bir 5 dakika karıştırıp kendi haline bırakırsanız daha kolay işleyebileceksiniz bunu. Ben de şu an onu yaptım. Şimdi hazırım artık. Üzerine de birazcık susam atacağım. Siz gene işte çörek otu, susam, elinizde ne varsa bunu atabilirsiniz. Çıtırlık olması her zaman çok güzel bir şey. Deniz tuzu da atabilirsiniz gene. Şimdi ben hemen fırına girecek olan fırın tepsimi alıyorum. Üzerine bunları koyup fırınlıyorum. Ve 5 dakika bekleyen güzel hamurum gördüğünüz gibi daha homojen oldu şu an. Rengi de çok tatlı bir pembiş turuncu arası bir şey. Bunu öne alıyorum. Burada güzel fırın tepsim var. Yapışmaması için tabii ki buraya göre ölçüp bunu lütfen makasla kesin, sonra çirkin oluyor. Hani bunu söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Yağlı kağıdın iki yüzü var. Bir tarafı sadece kağıt. O tarafını yapıp kendinizi üzmeyin. Yağlı yani kaygan olan tarafını üste getiriyorsunuz. Evet. İki tarafı da değil. Maliyetten falan kaçar bilmiyorum ama ben birkaç kere başıma geldi. Yani yaptım bir yapıştı hepsi ve kağıtla yemek zorunda <laughs> kalıyorsun o zaman. Birazcık can sıkıcı. Evet, şimdi ben her zaman böyle porsiyonlama için hem ellerimi çok kirletmeyi istemediğim için hem de porsiyonları eşit ve eşit pişsinler diye dondurma kaşığı kullanıyorum. Çok basit. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle porsiyonluyorum. Bu da sonuncu eşit olsun. Gördüğünüz gibi porsiyonlamasını yaptım. Üzerlerine gene çok azıcık bir yumurta atacağım. Bunların tepeciklerini birazcık eziyorum ki daha kolay pişsin. Bir tanesi bayağı büyük olmuş <laughs> neyse. Üzerine de ben her zaman gibi susam. Sonuncuya da susamı koydum. Ben hatta birazcık susamı arttırıyorum. Çünkü susam çok seviyorum. Ve 180 derecelik fırınıma atıyorum. 20 ile 30 dakika arasında. Bu birazcık fırınınızla alakalı. Bakacağım ve ne kadar çıtır sevdiğinizle de biraz alakalı. Ama şimdi fırına atıyorum. Beraber göreceğiz.
Ve kokudan da anlayabileceğiniz gibi poğaçalarımız hazır. Bu arada çok güzel pizza kokusu var. Aslında az çok küçük bir kahvaltı pizzası olarak da düşünebilirsiniz bunu. Çok iyi. Ben bu kanalda kesin kilo alacağım <laughs> her şeyden yiyerek de. Gördüğünüz gibi hazır. Çok güzel oldu. Aynı zamanda da masum ve sizin için de iyi. Sadece ruhunuz için değil, vücudunuz için de iyi bir tarif bu. Bayağı güzel oldu. Afiyet olsun.